Hepinize merhaba kukilerim. Bugün sizlerle Hole oynayacağız. Hole, Hole oyununu oynayacağız arkadaşlar. Evet, bu oyunun amacı böyle değişik şekilleri geçmek arkadaşlar. Sonra böyle e, bir mavi bir kırmızı takımlar var arkadaşlar. Onları kim daha puan alırsa o kazanacak. Kazandıktan sonra da takımların yeri değişecek. Mavi ve kırmızı var derken arkadaşlar sarı da var. Onu unuttum. Daha kıyafet. Aa arkadaşlar ben kırmızıymışım. Evet. Acaba kırmızıların puanı kaç acaba? Bir dakika şu ah, ah bize geldi sıra. Bakalım bize hangi şey? Çok basit. Bunu geçeriz hemen ya bence. Hayır hayır hayır. Ben ve bu Angela diyen kız öldü ya. Ya öf ya. Neyse. Bizim puanımız kaç? Bir bakalım. Bizim puanımız yazmıyor. Oo, benim puanım dokuz yüz seksen. Yani herkesten daha çokum ben. Arkadaşlar. Neyse biraz şuraları gezelim. Onlara zor kolay mı bilmiyorum ama ona onlara bir şey gelmiş. Akı, aa bakın burada top var. Bakın diyorum yani. Neyse. Clear. Onlar yaptılar ya. Ama onlara en basiti geldi. Bize niye zor geldi? Yani oyun haksızlık yapıyor biraz. Yellow takım kazandı ya. Biz niye kazanamıyoruz? Evet, takımlar değişiyor ve kesin mavi olacağım. E yine kırmızı oldum ben. <clears throat> Üf ya. Ben mavi olmak istiyorum. Ya veya sarı. Kırmızı olmak istiyorum. Neyse ya, kırmızı da bayrağımızın rengi. Daha iyi ya. Topla oynayalım ya. Ben bu topla oynuyorum da. Sıra gelene kadar işte. Kız da, kız da oynuyor. Neyse şuradaki bir dükkanına bakayım. Bu yeni gelmiş galiba. Aa burada bir sürü topçuklar var. Topçuklar, topçuklar. Sarı da var burada. Hole oynuyor. Aa bakın burada nere, neresi burası?
Aynı yere geldim. Dur. Aa, demek ki burasıymış. Ya ne fark ediyor oradan buradan ya. Hah, sıra bende. Hadi normal, hadi ne olur ya. Hayır, çok zor. Hayır. Hayır, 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 çok zor. Ya bakın işte çok zor işte ya. Yeter. Neyse takımcı yapacağız ya. Orada kazanırız inşallah. Acaba bizim takım, benim takım puanım ne? Hala dokuz yüz seksen. Oha, birisinin bin yedi yüz otuz puanı var lan. Bu kimmiş? Bir bakalım. Evet. Bakayım. On. Şu an o yapıyor. Kesin yapacak ya. Bakın yaptı işte. Bunun sesi var mı? Heh. Topluca yapacağız galiba. Yok, bir kişi daha var. Hadi lütfen sen yap ya. beş çarpı dokuz. Hmm. Yanlıştı. elli dört yapacağız arkadaşlar. Çarpı beş ya. Kız nasıl bilmiyor ya? Kızın matematiği yok mu ya? Allah Allah. Bu ne? Bir dakika, şuraya tırmanabiliyor muyuz? Wow, buraya tırmanabiliyoruz. Şu Aa, geldi bize sıra. Hadi lütfen normal gelsin ya. Yes be, kolay geldi. Buradan geçeriz inşallah, hadi. Hadi bakalım. Ya Allah seni ne yapmasın Angela ya. Tek ben yaptım ya. Kesin bunlar yapacak belli ya.
Bakın yaptı işte ya. Öf, ben çıkıyorum ya. Neyse, bir tur daha oynayalım, videoyu kapatalım. Hatta şimdi. Arkadaşlar, bu sefer kaybettik. Hiç kazanamadım ben ya. Kazandım bir kere ama yani hiç kazanamadım. Evet, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Ve bildirimleri de açabilirsiniz. Bye.